Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere arı oğul verme nedir, nasıl engellenir, ne yapılır, bunlarla ilgili sizlere detaylı bir şekilde elimden geldiği kadar açıklamalarda bulunacağım. Sizin ricamız beğeni tuşuna basıp kanala abone değilseniz abone olmanız, soracağınız soruları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar sizleri bilgilendirmeye çalışırız. Şimdi gelelim konumuza. Arı oğul verme nedir? Bunu açıklayarak videomuza başlayalım. Arı oğul vermek, kovan içerisindeki mevcut olan yumurtlayan, aktif olan ana arının kendine eşlik eden tarla arısı, yani işçi arılarla beraber başka bir yerleşkeye, yani ya da yaşayacağı yere, kovana e, gitti, gitmesi için bulunduğu kovanı terk etmesidir. Kısa açıklaması bu. Peki bu neden oluyor? Bunu yapmasının amacı nedir ve de teşvik eden unsurlar nerelerdir? Bunlardan bahsedelim. Mevsimsel olarak bazı yerlerde bu erken olur. Floranın erken gelmesi ve de çok olması hava durumuna göre de bölgesel farklılıklar gösterebilir. Ama sonuç itibariyle her yerde oğul verme aynıdır. Fakat ben şu anda Karadeniz bölgesinden bahsedeceğim için e, aynı iklime sahip yerlerde de örnek vererek başlayacağım. Bölgemizde Nisan'ın son haftasında havalar ısınmasıyla beraber arı kolonileri kalabalık olmaya başlar. Erkek arı yumurtaları atılır. Bu olay Mart ayında olur. Yani Mart ayında erkek arı yumurtalar atılmaya başlar. Bu da ana arı memelerinin asılmasına vaktinin geldiğini bir işarettir. Nisan'ın son günlerde arı kalabalık havalarda ısınmaya başladığından dolayı içerideki arı kalabalıktan hoşlanmaz. Ve de mevcut olan arı oğul vermesi, vermesini zorlar. Yani şu anda videoda gördüğünüz gibi bu arı kalabalık olduğundan dolayı arı dışarıda. İçerisi sıcak. Arı kalabalıktan hoşlanmayacağı için dışarıda olur. Mevcut olan arının oğul vermesini zorlar. Yani içerideki ana arıyı bir şekilde oğul vermek üzere zorlar. Bu da bunu da yaparken günlük yumurtalardan kendine sağlıklı olanlardan ana sütü vererek birçok tane ana memesi asar. Yani kovan içerisinde birçok ana memesi asılı durur. Normal koşullar içerisinde e, ana arı memeleri keser. Yani içerideki ana yumurtalarını keser. Fakat e, buna arı müsaade etmez.
İşçi arılar bu mevsimde ana arıya o yeni çıkacak olan arıları yok etmesine müsaade etmezler. Yani içerideki bir e, kargaşa bölünmeye başlayacak demektir. İşçi arılar bunu yaparken aynı günde çıkmasını, çıkmaması için ana arı sütünü farklı günlerde verirler ki tüm ana arılar aynı günde çıkmasın. on yedi gün sonra ana arı kuluçkadan çıkınca mevcut olan ana arı kendine bağlı olan arılarla beraber kovanı terk etmeye başlayacaktır. İşçi arılar gidecekleri yerlerde yuvalarını yapacak kadar yiyeceği emerler ve de kovanı terk ederler. Kovanı terk ederken öncelikle kılavuz arılar çıkmaya başlar. Bu onların e, görevi uygun koşullarda kendilerine yaşayacak bir yuva bulmalarıdır. Bu konudan bahsetmek istiyorum. Konusu gelmişken bazı e, kendini bilmeyen arıcılar e, var arkadaşlar. Bunlar gerçekten de biz arıcı olarak saymıyoruz. E, bunlar arıcı demek istemiyoruz. Etrafta yerleştirdikleri kovanlarda içine oğul çeken arı yapımı ilaç yerleştirip kendi kovanlarına gelmelerini sağlarlar. Arkadaşlar bu tür olaylara girişenlere hırsız deriz biz ve o arılar hiçbir şekilde onlara faydası olmaz. Allah onları bir şekilde yapmış oldukları bu kötü olaylardan dolayı, yani başkasının arısını kendi kovanına zorla sokmaları için ilaç yaptıklarından dolayı bir şekilde bunları onlardan alır ki bu etrafımızda da bu şekilde mevcuttur. Fakat biz e, köylü ve etraftaki kişiler karar alarak bu tür olayların olmaması için elimizden geldiği kadar gayret ediyoruz. Gelelim konumuza. Kovandan ana arı çıkmaya başladıktan sonra ona bağlı olan arılar da çıkar. Ve de buldukları yerlerin etrafında, bulundukları yerin etrafında daireler çizmeye başlıyorlar. Çıkan arılar öncelikle kovanın etrafında, yani yaklaşık olarak üç dört metre yükseklikte manevra çizmeye başlarlar. Yani etrafta dönerler. Bu arada ana arı da kovanı terk ettikten sonra tabi ana arı yumurtalı olduğundan dolayı ağırdır ve fazla uçamayacaktır. En uygun, yani yakın çevrede en uygun olan dala konar ve bütün arılar onun etrafında toplamaya başlar. Kılavuz arılar uygun bir yer bulana kadar burada bekleyeceklerdir ki bu süre e, ekseriyetle oğul verme olayı sabah saatlerinde olur, akşama da olur. Fakat sabah saatlerinde oldukları zaman e, üç beş saat beklerler.
Oğul vermedeki arı çokluğu kovanın mevcuduna göre değişmektedir. Bazen yedi sekiz çerçeve, bazen de üç dört çerçeve ya da daha az olabilmektedir. Ama ilk oğul vermenin ekseriyetle kalabalık olur. Yani yedi sekiz çerçeve ve bu durumda e, farkına varmadığınızda arılar erken saatlerde ol, olmuşsa ki demin bahsetmiştim, üç beş saat arası bekler. Kılavuz arıların haberlerini getirmelerini beklerler. Herhangi bir işlem uygulamadığınız zaman ya da arıyı görmediğiniz zaman arılar kalkarlar ve etraftaki bulmuş oldukları kovana doğru yola çıkarlar ve arı kaybetmiş oluruz ki buna çok dikkat etmemiz gerekmektedir. Sürekli olarak bakım yapan ya da arılıkta bekleyen arkadaşlarımız hangi arının oğul vereceğini bildiklerinden hazırlıklarını da yapmış olurlar. Ve de bu tür olayların olduğunda arıyı kaçırmazlar. Bu hazırlıklar nelerdir? Bunlardan bahsedelim arkadaşlar. Ee, arı oğul verdikten sonra etrafımıza temiz bir kovanın içerisine kabartılmış dokuz çerçeveli ramkalar yerleştirilir. Yani çerçeveler yerleştirilir. Ee, ve bu hazırda tutulur. Arı oğul verdiğinde eğer yakın yani ulaşabileceğimiz, ulaşabileceğimiz yerdeyse bazen yüksek yerlerde oğul ver, verebiliyor. Yani gidip yüksek dallara sarıyor. Eğer yakına vermişse kovanı yanaştırırsınız, içine arı sirkelersiniz. Bu sirkeleme esnasında ana arının yere düşmediğine emin olun. Eğer düşerse ve de kovanın içinde ana arı olmazsa o arılar tekrar eski kovanlarına doğru gideceklerdir. Bundan dolayı arı dökerken çok dikkat etmemiz gerekiyor. Kara kovanlarda oğul verme işine hiçbir şekilde müdahale edemiyoruz. Çünkü herhangi bir arı çıkarma şansımız yok. Herhangi bir arı sirkeleme şansımız yok. Bundan dolayı bunları mümkün olduğu kadar geniş tutmaya çalışıyoruz. Yani büyük kovanlar yapmaya çalışıyoruz. Bazen oğul almak için de küçük kovanlarımız mevcuttur. Şöyle şurada gördüğünüz gibi bunlar küçük boyda kovanlardır ve bunlar her sene bir iki defa oğul verir. Oğulu göremedik ya da elimizden kaçtığı zaman bölgemizde ağaçların üzerinde bu tür kara kovanlar bırakılmıştır. Ee, bunların içerisinde kılavuz arılar giriyorlar. Ondan dolayı bunları temiz bir şekilde tutmaya çalışıyoruz. Temiz bir şekilde te, e, dezenfekte edip ağaçların üzerine bırakıyoruz ki e, başka yerlerden kaçan arılar bunların içerisine girebilsin. Çünkü kılavuz arılar bunları kontrol ettikten sonra içerisinin e, durumuna göre ana arıya haber verip buraya da gelebilirler. Yani bu da bizim bu kovana arı oğul getirme şansımız da artmış olur.
Şimdi sizlere e, oğul verme nasıl engelleriz bundan biraz bahsedelim. Bunları e, ben üç bölüme ayırdım. Şu anda bu kara kovanın durumu. Yani bayağı bir ilerleme var bunda. Dediğimiz gibi oğul verme zamanı olduğundan dolayı bu kara kovan kesinlikle oğul verecek. Bunu engellememiz de mümkün değil. Bundan bahsetmiştik. Yani neredeyse yanaştırmış. Buna bal dolduracak. Şöyle bir iki ay sonra bunlar sağladıktan sonra sizlere mümkün olduğu kadar video izlettirmeye çalışacağım. Bunlar bahsetmiş olduğumuz kalabalık arı kolonilerinden çıkardığımız çerçevelerdir. Bunlardan ikişer çerçeve çıkarıp bölüyoruz. Arasını sirkeliyoruz. Böylelikle arının içeride sıkışmasını engelleniyor.
Atalım yeniden ne dersin? Hı?
Eğer arı mevcudunu çoğaltmak istemiyorsanız da bala gitmek istiyorsak arkadaşlar kalabalık arılara kat atma atarız. Yani şöyle e, videoda gördüğünüz gibi katlıklar atıyoruz. Bunlar da ballık demektir. Yani e, arıya iş veriyoruz. Onun içerisine biz yedi çerçeve normal boş e, çerçeve bırakıyoruz. Bir tanesinde bal var. üç tane boş bırakıyoruz. Bunu e, neden yaptığımızı dair bir video çekeceğim ama onun içerisine biz üçer tane kara kovan atıyoruz. Bununla ilgili ilerleyen zamanlarda bir video çekmeyi düşünüyorum. Kara kovanın nasıl elde edildiği ve neler yapıldığına dair. Bu şekilde de e, katma, kat atma işiyle arının oğul verme e, engellenmiş oluyor. Yani floranın bol olduğu bölgelerde böyle kat atılır. Yani bir kat, iki kat, üç kat, e, dört kat atılan yerlerde mevcuttur illaki. Çünkü o, o yerlerde flora zenginliği vardır.
Üçüncü yöntemimiz ise rüşet kovan dediğimiz ana arı ürettiğimiz kovanlardır. Eğer ana e, arı üretiyorsanız oğul verici kovanlardan bir e, birçok tane ana arı memesi olacaktır. Yani çünkü bunlar e, meme astıklarından dolayı diğer büyük kovanlar. Onun içerisindeki ana arı memelerini alıp bu kovanların içerisine bırakıyoruz. Bu anaları sattıktan sonra tekrar aynı işlemi başka kovanlarda ana memesi astığı zaman alıp tekrar bunun içerisine atıyoruz ve ana çıkarttırıyoruz bunlara. Eğer ki arı kalabalıksa bunların sıfırını alıp, yani boş olanını alıp diğer oğul verecek kovanlardan e, naylon bez ya da e, naylonun kendisinin üzerine arıları sirkeliyoruz. Bunu diğer tüm kovanlar için yapıyoruz, oğul verecek kovanlar için. Ve bunun içerisine döküyoruz o arıları. Arıları döktükten sonra oğul verecek e, kovanlardaki ana memelerini alıp bunların içerisine bırakıyoruz. Bunu diğer kovanlar için içeris-, içinde yapıyoruz. Bunlara kat atıyoruz. Videoda gördüğünüz gibi. Çünkü kalabalık oldukları zaman e, direkt olarak kovanı terk ediyorlar. Buna e, engel olmak için de bu tür bir yola başvuruyoruz. Bununla ilgili zaten bir videom var. O videoya bakarsanız daha detaylı bir şekilde anlamış olursunuz.
Ben yaptım. Biraz ileri alırsın uçmaz.
Şu ana arının büyüklüğünü görüyorsunuz. Bu mevsimde yumurtası bol olduğundan yürüyor olurlar.
Git git git. Sana selamet olsun. Bilgisayarından şişirdi.